Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu videoda hep beraber determinantın ilk defa matematiksel olarak bir hesabını yapacağız. Ee, bu şekilde diyorum çünkü hatırlarsanız ilk videolarımızda aslında geometrik olarak ikiye ikilik bir matrisin determinantını e, hesaplamıştık geometrik olarak. E, ancak bu video ile birlikte en ilkel bir şekilde, hani ilk e, ilke yakışır bir şekilde determinantın özelliklerini kullanarak ikiye ikilik bir matrisin determinantını hep beraber hesaplıyor olacağız. Pekala. Temsilen şu şekilde yazalım. Bakın şu şekilde A, B, C, D. Biz tam olarak bunu hesaplamaya çalışıyoruz. Ve hatırlarsanız bu şekilde e, düz çizgilerle gösteriyorsak bu bizim için de, de e, bir determinant hesabı gösterimi oluyordu. Pekala. Bu noktada nasıl düşüneceğiz? Şöyle yapayım. Pekala. Determinantın özelliklerinden kastım şu arkadaşlar. Ben bu A, B, C, D determinant hesabını e, parçalayabilir miyim diye düşüneceğim. Mesela şu şekilde düşünelim. Şu şekilde kalemimi değiştiriyorum. Bu A'yı hatta gelin hep beraber şöyle bir yazalım. A'yı ben şöyle A artı sıfır, buradaki C'yi de C artı sıfır olarak yazabilirim değil mi? Buradaki sütunumu hiç ellemiyorum. B ve D şeklinde. Pekala. Şöyle daha güzel çizelim. Daha sonrasında da şöyle düşünüyorum. Biz biliyorduk ki eğer bir sütun, e, matrisimizdeki bir sütun determinant hesaplarken yani e, iki tane böyle sütunun toplamı bir şek- şeklinde yazabiliyorsa biz bu determinant hesabını ayırabiliyorduk. Bakın mesela ben şöyle ilk sütunum olarak A'yı ve sıfırı seçsem, ikinci sütunum olarak da sıfırı ve C'yi seçsem ben bu determinantı ayırabilirim. Şu şekilde bakın. Şöyle yazıyorum o halde. Bakın ilk için A'ya sıfır diyeceğim. İkinci sütunum herhangi bir şekilde değişmiyor. B, D ve artı daha sonrasında burada da sıfıra C ve B, D şeklinde gelmiş oldu gördüğünüz üzere. Bu şekilde iki tane determinant hesabına ayırmış olduk. Pekala, daha sonrasında da şöyle düşünelim. Buradaki sütunları biraz daha ayırabilir miyiz? Yani mesela şurayı, burası zaten A çarpı bir, burası da hani A çarpı sıfır olarak düşünsek, burası da hani C çarpı sıfır, aynı zamanda da C çarpı bir şeklinde. Ve hatırlarsanız da eğer ki bir sütun böyle bir sabitin e, ya da hani bir sayının böyle katı olarak yazabiliyorsa biz bunu determinantın dışına çarpım olarak alabiliyorduk hatırlarsanız. Ve bakın burada da aynı şekilde ikisi de A ile çarpılmış. Burada da ikinci determinantımda da ilk sütunda C ile çarpılmış şeklinde yazabiliriz. O halde ben bu A'yı ve C'yi dışarı alıp buradaki determinantlarımı tekrardan yazacağım.
Bakın A'yı çarpım olarak dışarıya aldığımda buradaki sütunda ne kalmış oldu? bir, sıfır. İkinci sütunum herhangi bir şekilde değişmedi. B, D artı ikinci determinantımda şöyle e, C'yi çarpım olarak aldım. O yüzden bu şekilde bir C yazdım. Determinantımı açtım. Burada sıfır kaldı. Burada bir kaldı. İkinci sütunuma ise herhangi bir şekilde dokunmadığım için B ve D olarak yazmış oldum. Bu şekilde aslında ilk sütunumuz ile hesabımızı, e, işlemlerimizi bitirmiş olduk yani. Şimdi gelelim aynı şekilde de ikinci sütun için düşünelim. Aslında ikinci sütunda da hani mantığımız aynı şekilde olacak. E, ancak hani şöyle baktığımızda e, işte yine dediğim gibi mesela burayı B artı sıfır, hatta gelelim tekrardan yazalım bunları. Burada tabi A çarpanı olacak. bir, sıfır, B artı sıfır, D artı sıfır şeklinde artı C sıfır, bir, B artı sıfır ve D artı sıfır şeklinde yazıyorum. Ve tekrardan bu sütunları e, bir ayrı olarak determinant hesabını yapıyorum. Ancak buradaki tek fark şu şekilde. Mesela ilk determinant hesabını incelediğimizde burada başında bir A çarpanımız var. İkinci determinantımızda da C çarpanı var. Sorun değil. Şu şekilde yazacağız o halde. A diyeceğim ve bir parantez açıyorum. bir, sıfır ilk sütunum şeklinde. Burada da ikinci sütunumuzda mesela şöyle B'ye sıfır diyelim. Artı daha sonrasında da bir, sıfır ikinci sütun olarak da burada da sıfır ve D'yi yazmış olalım. Daha sonrasında artı diyorum. Aynı şekilde burada bir C yazıyorum. Parantezi açıyorum. İlk sütunumu yazıyorum sıfır, bir. Ve ikinci sütunumda da mesela işte yine aynı şekilde burada B'ye sıfır olsun. Artı ikinci determinantım sıfıra bir ilk sütunum ve ikinci sütunumda sıfıra D şeklinde olmuş olsun. Pekala. Yani aslında burada e, böyle sütun sütun konum konum yerlerine baktığınızda aslında orijinal matrisimizin e, yerlerine uyuşuyor değil mi? Mesela burada B sıfır var, B artı sıfır, burada sıfır D var, D artı sıfır şeklinde hani düşünebilirsiniz. Bunları e, nasıl yapıldığını aslında göstermiştik determinantın özelliklerini konuşurken. Pekala. Şimdi de tekrardan mesela burayı şöyle farklı bir kalem alacağım. Burası B çarpı bir, burası B çarpı sıfır. Yani mantığı aslında düşün, e, anladığınızı düşünüyorum. Ancak şöyle tekrar tekrar göstereceğim. D çarpı bir. Bu sefer de hani tekrardan buradaki çarpanı determinantımızın başına çarpım olarak alabiliriz. Şimdi A var burada. Parantezimi açtım. B çarpanını bu determinantımın başına aldım. bir, sıfır, bir, sıfır şeklinde. Artı burada da D çarpanımı determinantın başına aldım. bir, sıfır, buradan sıfır, bir şeklinde geldi. Parantezimi kapattım. C diyorum.
Parantezimi açtım. Şöyle çok fazla hızlı ilerlemeyelim. Burada başına B çarpanı gelecek değil mi? B, sıfır, bir. B'yi oradan çekince burası bir, sıfır olarak kalmış oldu. Artı e, daha sonrasında da burada da D'yi çekiyorduk. D çarpanını çekiyorum. D diyorum. Determinantımı açtım. sıfır, bir ve sıfır, bir şeklinde. Bakın bu şekilde gelmiş olduğu gördüğünüz üzere. Evet, bir hata yapmadık değil mi? Evet. Pekala, şimdi gelelim buradaki determinantlarımızı bir inceleyelim. Şuradaki ilk determinantına bak, determinantımıza baktığımızda ne görüyoruz? Birbirine eşit iki tane sütun. Ve biz bunu öğrenmiştik ki eğer bir determinant hesabında böyle iki tane sütun birbirine eşitse biz bu determinantın sıfıra eşit olduğunu söylemiştik. Daha sonrasında buradaki determinanta bakın ve burada da bir birim matrisin, iki ikilik bir birim matrisin determinantı olduğunu görüyoruz. Ve biz bunların da e, bu tarz yani birim matrislerin determinantının bire eşit olduğunu söylemiştik. Şu şekilde şöyle bir <laughs> olarak yazacağım buraya da. Tamam. Şimdi bu determinantı inceleyelim. Bakın burada da yine aynı şekilde bir birim matris var. Buranın determinantı bire eşit olacak. Ve bakın e, burada da iki tane birbirine eşit e, sütun var. O halde bunun da determinantının sıfıra eşit olduğunu söylemiş oluyoruz. O halde gelelim artık son adımımızı yapalım. Başta A çarpanı var. İçeride ne var peki? bir çarpı D'den D olarak gelmiş olacak. Direkt şu şekilde A D olarak yazmış oluyorum. Daha sonrasında artı diyorum. Ee, aslında burada özür dilerim. Hmm, şöyle bir şey olacak. Evet, ben de aslında bunu yazarken bir hatalı işlem yapmış oldum. Bakın arkadaşlar, burada aslında bir evet bir, bir birim matrisin determinantı bir. Ancak burada e, aynı şekilde sütunların yerleri değiştirilmiş değil mi? Hani e, normalde şuradaki gibiydi. bir sıfır e, sıfır bir şeklindeydi. Böyle olsaydı evet determinant bir. Ancak bakın yerleri değişmiş. O halde biz neyi söylemiştik daha öncesinde de? Eğer bir determinantı ve sütunların yerlerini değiştiriyorsak biz bu determinantı eksiyle çarpmış oluyorduk. O halde burası bir değil eksi bire eşit olmuş olacak. Pekala. Daha sonrasında o halde aslında şu şekilde devam edebiliriz. Artı diyeceğim C çarpı buradan da eksi B artı sıfırdan eksi B olarak gelmiş oluyor. Bu işlemi yaptığımızda da bakın ne olarak buluyoruz? A D eksi C B olarak bulmuş oluyoruz bu determinantı gördüğümüz üzere. Ve hatırlarsanız da, da daha öncesinde geometrik olarak bu determinantı hesaplamaya çalıştığımızda tam olarak bu sonucu bulmuştuk. Peki o halde ilkel olarak hani ileride elbette şu an e, hani gözünüzü korkmasına gerek yok. Bu işlemler ile ileride çok daha güzel yöntemler öğreniyor olacağız. Pekala o halde dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere.